Sosyal medya fenomeni Dilan Polat, eşi Engin Polat ve ailesine ait 6 fenomen Tolunay Topal'a ait bir şirket hakkında yürütülen vergi suçu soruşturması tamamlandı. Kamunun toplamda 7 şirket üzerinden 295 milyon 131 bin 368 lira zarara uğratıldığı kaydedildi. Dilan Polat ifadesinde devlete bir borcumuz varsa ödemek isteriz dedi.
Hayat sizin, şehir sizin, para sizin, aynen görül.
Engin Polat ve Dilan Polat hakkında yürütülen vergi kanununa muhalefet soruşturması tamamlandı. Hazırlanan 7 ayrı iddianamede şirketlerin toplam 295 milyon 131 bin 368 lira kamu zararı olduğu tespit edildi.
İyisiyle kötüsüyle belki de çok yazan olacak ama çok fazla seven insan var benim.
Sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve eşi Engin Polat tahliye edilse de yargılandıkları vergi suçu soruşturması sebebiyle çifte yeniden cezaevi yolu göründü. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı Polat ailesine ait olan şirketlerde yürüttüğü soruşturmayı tamamladı.
Bu paralar bizim kasamızın parası. Sertcan çıkacak, kasaya geri girecek.
Hazırlanan 7 ayrı iddianamede Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat, Mali Müşavir Ahmet Gün ve Fenomen Tolunay Tomal şirket yetkilisi olarak yer aldı. Şirketlerin toplam 295 milyon 131 bin 368 lira kamu zararı olduğu tespit edildi.
Enerji.
Dilan Polat'ın soruşturma kapsamında alınan ifadesi de ortaya çıktı. Dilan Polat ifadesinde devlete bir borcumuz varsa ödemek isteriz dedi.
Vergi borcumuz olduğu zaman nereye ödüyoruz bilmiyorum. Ben internet bankacılığı kullanmayı bilmiyorum. Paraya ihtiyacım olduğu zaman Engin bana genelde nakit verirdi veya Engin'in kredi kartıyla ödenirdi. Hiçbir suçum yoktur. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum. Devlete bir borcumuz varsa ödemek isteriz.
Engin Polat da ifadesinde suçlamaları kabul etmedi. O da bir hatamız varsa ödemek isteriz ifadelerini kullandı.
Vergi raporlarındaki havaleler ve faturalarla ilgili olarak şu an tüm harcamaları hatırlamam mümkün değil. Raporları inceledikten sonra eğer bir hatamız varsa ödemek isteriz. Biz gerçekten bir ticaret yaptık. Muhasebe hilesi ya da çift defter tutmamız mümkün değildir. Raporlardaki iddiaları ve kamu zararını kabul etmiyorum. Üzerime atılı suçlamayı kabul etmiyorum.
Fenomen Tolunay Tomal ise Polat çiftini tanımadığını iddia etti. Tek suçum Polatlar ailesinin şubesini açmam oldu dedi.
Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız.
İddianamelerin dördünde sanık olarak yer alan Engin Polat hakkında zincirleme şekilde vergi usul kanununa muhalefet suçundan 14 yıldan 65 yıla kadar, iki iddianamede sanık olan Dilan Polat için de aynı suçtan toplam 7 yıl 6 aydan 32 yıla kadar hapis talep edildi.
Adına içinizden geçen hiçbir şey yok mu?